Akrabalık hakkı olarak bizim üç hakkımızın olduğunu söylüyor değerli kardeşlerim. Peygamberimiz buyuruyor ki, çok tavsiyede bulundu ki az daha diyor onu mirasçı kılacak zannettim diyor. Yani komşuluk hakkında o villa evimiz olabilir, son model evimiz olabilir, çekten depreme dayanıklı evimiz olabilir. Ama komşumuz ahlaksızsa, ayyaşsa, berdosa, kapımıza dayanıyorsa, eşimize, dostumuza sarkıntılık ediyorsa, edepsizse, bizi gürültüsüyle rahatsız ediyorsa, işte o zaman deriz ki keşke ev alacağıma komşu alsaydım. Bu konuda emlak tercihi yaparken evlerimizi önce komşumuzu soracağız emlakçıya. Üst kattaki komşu nasıl? Alttaki komşu nasıl? Karşıdaki komşu nasıl diye emlakçıya ve çevreye soralım. Niye yan baktın? Niye kapıya arabayı park ettin? Niye çöp döktün? Niye halıyı çırptın diye insanlar birbirlerini öldürüyorlar, katlediyorlar. İşte komşuyla deriz hem bu dünyada hem de ahirette seni bana komşu etsin diye birbirimize duacı olacağımız komşularımızın olmasını isteriz değerli kardeşlerim. Görevlerimizin olduğunu hatırlatıyor. Komşularımıza karşı bir diğer görevimiz, Peygamberimize soruyorlar, ya Resulallah, diyor ki hastalanınca onu ziyaret etmen, ölünce bir hatası olunca onun hatasını örtmen, bir hayra kavuşunca onu tebrik etmen, kesme diye bir dinin anlayışına sahibiz. Ama oysa ne yapıyoruz? Hiçbir zaman Kur'an'ın emirlerini ve Peygamberimizin sünnetine göre değil, kendi menfaatimize göre karşı sorumluluklarımız, işçi, işveren sorumluluklarımızdan Rabbeke hatta ye'tiyekel yakin, sana ölüm gelinceye kadar Rabbine ibadet et buyuruyor. Biz de ona ibadetten, ona kulluktan. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki o gün ne mal fayda verir ne evlat, ancak Allah'a temiz bir kalple gelenler. Bizlere bu mahşer gününün ne kadar önemli olduğunu bizlere hatırlatıyor değerli kardeşlerim. Mahşer günü zor bir gün olduğunu gün diyor insanlar yalın ayak olacak, çıplak olacak, sünnetsiz olacak, mahşerde olacak deyince Hazreti Ayşe validemiz diyor ki ya Resulallah, insanlar diyor birbirlerinin edep yerlerine bakınca utanacaklar mı, utanmayacaklar mı deyince
Diyanet İşleri Başkanlığı Alo yüz doksan Dini Soruları Cevaplandırma Hattı'na hoş geldiniz.
Dini sorulara cevap var.
İyi günler efendim, kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Beyefendi, Tokat'ta şöyle bir vaaz oldu da dinen uygun mu değil mi diye soracaktım. Hoca hoca hutbeye çıktı cuma namazında.
Evet.
Anlattıklarını görselle anlatıyor ama her anlattığında gör, yani diyelim ki işte dini konudan herhangi bir şey anlatıyor. Görselde değişiyor konuya göre. Anlattığı projektörle yansıtıyor. He, o dinen uygun mu değil mi?
Evet.
Görsellerle anlatıyor hutbeyi.
Anladım. Yani şöyle, e, görselin olması Cuma'ya zarar vermez. Eğer kişiler kendi aralarında konuşmuyorlarsa, yani ibadetin e, ruhuna engel bir durum yoksa, görsellerle anlatılması bir problem olmaz.
Dijital vaaz, yirmi birinci yüzyılda yaşıyoruz. Teknolojinin hayatımıza hakim olmasıyla beraber bilgisayarlar, telefonlar, tabletler çocukların, gençlerin ellerinde. Görsel hafıza tekniklerini çocuklar, gençler çok güzel kullanıyorlar. Biz de on beş yıldır sadece bu camide değil, daha önceki görev yaptığımız yerlerde de bu teknolojik tarzda vaaz tekniklerini ve hutbe tarzlarını sunmaya çalıştık. Projeksiyon yardımıyla yapmış olduğumuz vaazları görsel olarak ayetleri, hadisleri ekrana yansıtıyoruz. Cemaatimiz eve gittiği zaman aklında kalıyor. Hoca bu hafta ne anlattı? İşte şu şu resimler vardı, içkiyle alakalı resimler vardı veya silahlarla alakalı resimler vardı diye böyle o günkü bahsetmiş olduğumuz konuyu, vaazı aklında tuttuğunu gördük. Bundan da çok memnun oluyorlar. Hatta Tokat'tan, şehir merkezinden sırf vaazları dinlemek için bu camiye geldiklerini söyleyen cemaatlerimiz de var.
Hocalarımız söylüyor söylüyor, millet anlamıyor. Anlamama, anlamadığından dolayı da mecburen görsellere yöneldi. İnşallah bu hocalarımızdan daha fazla çoğalır da, çünkü anlamıyor millet. Kimse çocuklarının akşam nereden geldiğini, hangi saatte nerede ne yaptığını haram diyor, anlamıyor. Yemeyin diyor, yapmayın diyor, namaz kılın diyor. Millete çok kolay geliyor. Görsellerin inşallah ileride mutlaka faydası olur.
Hiç bilmediğim için ona cevap veremem. Fotoğraflı olmaz yani.
Fotoğraflı vaaz olur mu?
Olmaz diye düşünüyorum. Bana uygun gelmedi ama şey teknoloji ilerlediği için şimdi her şeyi biliyorsun, eski zamana göre değil. Ee, artık hocalarımız uygun görüyor mu bilmiyorum ama ben kendime göre uygun görmüyorum, ben bilmiyorum.
Arkadaş bize göre güzel. Yani hocamız da güzel, camimiz de güzel, her şey güzel.
Arkadaşıma katılıyorum ben de. Hocamız e, çok değerli bir insan. E, dijital ekrandan vaaz vermesi de e, gelen e, insanlara biraz daha faydalı oluyor. Hocamızdan da memnunuz. E, camimizden de memnunuz. Yani ortam çok iyi yani.
Yapmış olduğu bu projeyle cemaatimize hem sözlü olarak anlatım hem de onun yanında görsel anlatımla daha destekleyici ve daha anlaşılır şekilde projeler, vaazlar sunmuş oluyor. Bu da hocamızın ayrı ve güzel düşüncelerinden birisi. Allah razı olsun hocamızdan. Teşekkür ederiz.